Evet. Üçüncü turdaki mağlubiyetimizin değerlendirmesini yapıyoruz.
Yani kaybetme mi?
Evet, mağlubiyet kaybetmek demek. Nerede?
Bu.
Şimdi. E4. E4.
Evet.
E4.
Hı hı.
Hadi oyna, hangi?
Sen oynayacaksın.
Beyaz oynuyor değil mi? E4.
Ya çok bilgisizsin.
Buraya çekmiş. Klasik açılış.
Çağan, babana yardımcı ol. Sen daha bilgilisin.
Olacağım.
E5. Hemen siyah da karşılamış. Bu at F3 mü?
Aferin. Hı.
Çok zor olmamalı.
At F3. O da at ne yazmış? Sen ne yazmış oynamışsın burada?
B6. Dur. O B mi ya? Baba şuraya bakan şu C gibi şey şuraya bakıyorsa B mi oluyor? He evet. Buraya oynamışım.
A var ama burada. İkinci hamledeyiz.
İkinci hamle.
At C6 oynamışsın. O da anladığım kadarıyla D4 oynamış piyonunu. Tamam. Sen de karşılığında D6 yapmışsın gördüğüm kadarıyla.
B6 mı?
Tamam. Neden tek hamle oynadın? Tek kare oynadın?
Tek kare derken.
Piyonu neden tek kare sürdün? Tamam.
B.
Ne bu? D, X, E5 mi?
D çarpı E5.
D çarpı E5. Yani Tamam, piyonu almış. Sen de karşılığında D
D6. D6.
D bayağı bir şey yazmışsın buraya.
Şu an dizlerim mosmor olmuş annem ya.
Kaçıncı hamle? 3 galiba.
Dördüncü hamle, bak tırnağımın ucu.
Hı.
Kalem vereyim mi şuradan?
Buraya neden hamlenin başına D yazmışsınız ikiniz de?
Çünkü öyle oluyor.
Tamam. Ardından vezir D8, yanlış anlamadıysam.
Evet, vezir çarpı D.
Vezir D, doğrudan vezirini almış.
Aman tanrım.
Atla aldım. Rokum bozulmasın diye.
Sen de at D8 yapmışsın. Sonra rakibin de
Böyle güzel gidiyor aslında başa baş.
6. hamlede at E5 yapmış. E5 piyonu almış. Sonra sen de fil, ne bu?
Kaçıncı hamle? Ha, anladım. Fil B4. Dur.
Neden bunu yaptın?
Şah çektim işte.
Evet, şah çekiyorsun, doğru.
Bir de rok.
Bir de roka hazırlık mı yapıyorsun? Tamam. Rakibin de karşılığında C3 yapmış. Yani bunu. <clears throat> Şah çekmeyi piyonunu sürmüş. Sen de karşılığında yanlış görmüyorsan fil D6.
Evet.
Fil D6. Geri kaçmışsın. Rakibin de at C4 yapmış. Evet. Bunu neden yaptı sence? Filini tehdit etmek için. Ve oraya gelirse de şahı tehdit ediyor değil mi?
Bir de fil çok ağlatıyor.
Hı hı.
Ama
Tamam. Fil C5 yapmışsın sen de karşılığında.
C.
B4 oynamış rakip. B4. Filini istiyor sanki senden. Sen de fil E7 yapmışsın ardından. <clears throat> Kaçmışsın yani. Neden geri gittin? Ne düşünerek geri gittin?
Kaçtım işte.
Rakibin de fil F4 yapmış. Fil F4 buraya gelmiş. O neyi planlıyor?
Ben nereden hatırlıyorum?
Sen de at F6 yapmışsın. Tamam. Fil şurada ne yazıyor?
Fil çarpı D6.
Fil oğlum 6 değil ama bu.
Bu 12.
11. hamle.
11. At. At.
Dur. Hı. Hı. Fil. Hayır mı?
Sakin ol.
İşte o yüzden güzel yazmak önemli. Bak okuyamıyoruz sonra. Fille hamle yapılmış. 7. sırada bir yere gidilmiş. Beyaz yapıyor bu hamleyi. Sen değil. Fille hamle yapacak. 7. sırada nereye gidebilir? Bu fille çıkamayacağına göre. Bunu nereden çektim buraya?
Hemen oradan çektim. Diğer yere gitse ne olur? Piyon onu yer.
C7. Bak fil C'ye benziyor bu.
Onun için oraya gidemiyor.
Fil C7 buraya gitmiş gibi görünüyor.
Tamam.
Piyonu almış. At E6 yapmışsın sen de ardından. Fili kovalamak istiyorsun. O da fil D6 yapmış. Tamam. Sen de fil D6'yı almışsın. Hı hı. Tamam, fili de gitti. Şu anda üstünlük kimde bu oyunda?
Birazdan onda olacak.
Şu anda
Galiba bende.
Sonra beyazlar at D6 yapmışlar. At D6 ve fili almışlar. Ve şah D8 yapılmış.
Bu hamleyle artık
Evet, fili şahı tehdit etmişler. Sen de şahı kaçırmışsın. Şah D8 yapmışsın. Tamam. Bekle. At F7 eğer yanlış görmüyorsam. Neyi aldı? Piyonu aldı ve tekrar şahı tehdit ediyor. Buradan itibaren mi kovalamaca yaşandı? Bu sefer de sen şah E8 yapmışsın. Tamam.
atıyla mı kazanmış?
Buraya niye gitmedin? Şahı buraya niye kaçırmadın?
Buradan buraya nasıl gidiyor?
Şuraya, şuraya.
Buraya gitseydim bu bunu aldığında öyle gidip sıkıştıramazdım.
Tamam. Sonra beyazlar bu sefer de at H8 yapmışlar. Evet, kaleyi almış. Sen de şah F8 yapmışsın. Ata mı saldırıyorsun?
Hı hı.
Beyazlar da E5 oynamış. E5. Bu galiba değil mi?
Hı.
Karşılığında at ne bu? At 16.
Kaçıncı hamle?
hamle senin hamlen.
10. At G4. Bu.
At G4. Ben D4 gibi okudum. At G4. Neden bunu oynadın?
Piyonu alacaktı.
Anladım. Ve fil E2. Beyazlar fil E2 yapmış. Ata mı yürüyorlar?
Hı.
Sen de karşılığında at E5 yapmışsın. Ve biraz önce düşündüğün şeyi yapmışsın. Piyonu almışsın. Rok atmış değil mi? Kısa rok.
Hı hı.
Tamam. Sen de şah G8 yapmışsın. Atın peşinde misin?
Hı hı.
F4 değil mi bu?
Sonuncu hamle.
19.
Ha.
F4. Yanlış görmüyorsam.
Hı hı.
He, yap bakalım.
Böyle
F4 neyle yapacaksın? Bu hamlenin karşısı boş. Yanlış mı yazıldı bu?
boş değil.
Boş, burası boş.
Hı. Bu olmalı.
İşte senin hamle kısmın boş bırakılmış. Neden?
Yanlış yazmıştım.
Ne yapmış olabilirsin? Hiç aklına bir şey geliyor mu? Hı?
Acaba F4 oynayabiliyor mu? Böyle oynadım.
Tamam. 20. hamle neymiş? Kaleleri oynamışız galiba.
Evet.
Beyazlar kale F galiba değil mi şu?
Kale çarpı F4.
Kale F4. Atını almış. Sen de karşılığında at F4 yapmışsın.
Dur, F4 nerede?
At çarpı F4 yazıyor burada.
At çarpı F4. Bu at burada mıydı?
Bir baksana, at F4 mü şu?
At çarpı. Dur bir daha versene.
Heh.
Baba ona bakmayacaksınız diyorum ya. Şu üstte yeniden yazılan hamleye.
O zaman şah H8.
Şu.
Şah beyaz, beyaz şah. Bak şah H8 diyor burada. Beyaz şah.
O beyaz şah demez ki.
İyi de bak. Bu ne?
Dur. Bir bakalım mat nasıl oluyor. Kale F8. Dur. Bunu oynamışım.
Sonra o da kale.
Kale F8 mat diyor.
Evet. O da büyük ihtimalle kale F8 demiş ve mat.
Eğer önceden böyle yapsaydım.
Evet, onları geliştirememişsin. Ama bence şu anda bu neden mağlup olduğumuzdan ziyade buradan çıkarmamız gereken asıl ders notasyonu çok daha güzel yazmamız gerektiği. Bir kez daha farkına vardın sanırım. Çağan.
Evet.